Ya Rabbim, acizim, günahkarım, bir çareyim. O derecede rahmetine muhtacım. Ya Rabbim, sen rahmet eyle, sen yardım eyle. Ya Rabbi, dünyanın şerrinden, mümkün insanların şerrinden, gurur ve kibirin şerrinden sana sığınıyor, senden yardım istiyor, yardım eyle. Sen azamet, rahmetini azametin olarak gönderme ya Rabbim. Ya Rabbim, sen rahmetini azametin olarak gönderip bizi helak eyleme. Peygamber Efendimiz hürmetine, benim ülkem kendini yok ediyor, benim ülkem insanlığı yok ediyor, benim ülkem sevdiklerini yok ediyor, benim ülkem dünyasını yok ediyor, benim ülkem ahiretini yok ediyor. Sen yine de sevgili Peygamber Efendimiz hürmetine bu toplumu, bu cemiyeti ayıktırıp rahmetinle selamete çıkar. Bizim günahlarımız bir damla, senin rahmetin deryadır. İzin ihsan eyle o deryada yüzmeyi. Sana hakkıyla kul, kul eden, kulla, kulluk yapan kullarından eyle. Kullarına kulluk eyleme ya Rabbim. Şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Bunu görenler kıyametin koptuğunu zannedecek. Mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiniz ama bütün insanlığın sahibi Cenab-ı Allah'tır. Peki sizin sahibiniz kim? Niyetinizi bozarak aklınızı şeytana kiraya verdiniz. O gerçekte dost değil ki. Olmayanın bahadını verip ebedi olan her şeyinizi aldı. Dünyanızı, ahiretinizi. Ölüme doğru sürükleniyor, benim hipnozu altında sürüklenip gidiyorsunuz. Herkes her şeyi biliyor. Yarın insanların çığlıkları, feryadı arş-ı alaya yükselecek. Belalar, musibetler, hastalıklar. Dünyanın şu anki görüntüsüne bakmayın. Perdenin arkasında çok korkunç bir bedel var. Biz bunu doksan ikide gördüğümüzde sırtımızın geldiği halılar yanmıştı. Ve ölümüne direndim ve her şeyimden vazgeçtim. Neyi terk ettiysem ne yazık ki ona satıldım. Yine de Cenab-ı Allah rahmetiyle yetişir inşallah. O bir cevher imiş. Ele avuca sığmaz imiş. Selat ile, selam ile, namaz ile, zikir ile beslenirmiş. O eldeyken insan kıymetliymiş. O öldüğü zaman bütün insan ve kainat ölürmüş.